Gelin evine katılmak için evimi düzenliyorum part iki. Biliyorsunuz ki ben ve evim televizyona çıkacağız. Televizyona çıkacağımız için evimin çok temiz olmasını istiyorum.
Televizyon.
O yüzden bugün böyle koltuklarımı yıkayacağım.
Televizyon ne ya? Koltuk.
Şöyle koltuk yıkama makinemi getirdim ve koltuklarımı güzelce ıslattım. Dün çok sormuşsunuz arkadaşlar, gelin evine ne zaman katılacaksın, nasıl katılacaksın, televizyonda yüzünü gösterecek misin diye. Ama yorumlardan tek tek hepinize cevap veremiyorum.
Abla sen var ya kıyamet kopsa göstermezsin büyük ihtimal.
Ben bu soruların cevabını story'den toplu bir şekilde cevap veriyorum. O yüzden merak ettiğiniz her şey için storylerime bakın. Koltuklarımı yıkadım, şöyle su çıktı.
Koltuk.
Aslında pek kirli değil, görüyorsunuz siz de.
Lütfen doğru okuyalım.
Şimdi de bu iki tane beyaz koltuğu yıkayacağım. Bakalım bunlardan nasıl bir su çıkacak. Aslında koltuklar kirli değil, işte ben öyle yıkamak için yıkadım. Yoksa su temiz, görüyorsunuz yani. Son olarak da ne yaptım biliyor musunuz? Koltuklarımı güzelce buharladım.
Aa, burnum kaşındı. Sorry.
Televizyona çıkacağım için gerçekten çok heyecanlıyım. Tüm detayları öğrenmek istiyorsanız storylerimi takipte kalın, izleyin derim.
Abla inşallah yüzünü gösterirsin ya. Maskeyle mi çıkacaksın yoksa benim gibi?
Oradan size toplu cevaplar veriyorum. Videomuz da buraya kadardı. Devamı story'den gelecek. Hoşçakalın. Takip etmeyi unutmayın. Gelin evine katılmak için evimi
Duydunuz. Duydunuz Ayşe ablayı.